Herkese merhaba. PlayStation Plus Nisan ayı oyunları açıklandı. PlayStation Plus Essential'da üç tane oyunumuz var. iki Nisan Salı günü oyunları kütüphanenize ekleyebilirsiniz ya da indirebilirsiniz arkadaşlar. iki Nisan Salı. Evet, hemen videoya geçmeden önce sizden ricam var. Lütfen abone olarak beğeni butonuna basarak desteğinizi gösterebilir. Ve varsa isteklerinizi yorumlara, yoksa da yorumlardan selam gönderebilirsiniz. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu PlayStation Plus oyunlarında bakalım neler var. Immortals of Aveum. Bu tek oyunculu birinci şahıs nişancı oyununda dünyayı kurtarmak için seçkin bir savaş büyücüsünün hikayesini oynuyoruz. İlk çıktığında incelemesini yaptığım oyun için tam fiyattan hemen alınmaz demiştim. Şimdi ücretsiz veriliyor olması oynamak için güzel bir fırsat. Büyü yapmak hem savaşmak için hem de savunma yapmamız için çok önemli. Hızlı, akıcı birinci şahıs büyü tabanlı dövüş mekaniği oyunun temelini oluşturuyor. Kilidi açılacak seksenden fazla yetenek, yirmi beşten fazla büyü ve yüzlerce eşya keşfedilmek üzere bizleri bekliyor. Skul: The Hero Slayer. Piksel grafiklere sahip iki boyutlu, yandan kaydırmalı bir roguelike aksiyon platform oyunu. Bu oyunda kemiklerle düşmana saldırabilir, kafatasımızı söküp atabiliriz. Farklı kafatası seçeneğiyle farklı özelliklere sahip olabiliriz. Gerçekten ilginç ve eğlenceli bir bağımsız yapım. Minecraft Legends. Minecraft efsanesi bu kez F P S değil, yani birinci şahıs değil, third person üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanıyor. Daha fazla aksiyon ve keşfe odaklı gerçek zamanlı aksiyon ve strateji oyunu bu ay PlayStation Plus sahiplerine ücretsiz. Instagram'dan beni Konsolog T V olarak takibe alabilirsiniz. Bununla birlikte abone olursanız ve beğeni butonuna basarsanız harika olur. İstekleriniz olursa yorumları bekliyorum. Yoksa da selam gönderirsiniz. Bir sonraki haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.